Anne.
Ana, ana.
Annem korkuttun ya bizi.
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin çocuklar ya, iyiyim. Ee, doktor çıkabilirsin dedi. Evde istirahat edecekmişim.
Abi bir dur ya.
Ya dur kız iki dakika. Vallahi aklımız çıktı anne ya.
Çok şükür seni böyle iyi gördük ya. Ha, iyice baktılar değil mi? İyice baktılar.
He baktılar, baktılar. Tansiyonum çıkmış.
E, doktor yalnız kalmasın dedi.
He, e, evde yalnız kalmayacakmışım.
Tamam.
Orası kolay, orası kolay. Nazmiye zaten evde, ben de birkaç gün çırağı bırakırım, kahveyi hallederiz anacığım.
Yok yok. Kerem'le Ayşe çok ısrar ettiler. Ayşe bakacak bana.
Hayda, Ayşe nereden çıktı ya? Ana şimdi kızın düzenini bozmaya ne lüzum var?
He ben bakarım, ne olacak ki?
Hayır.
Hayır. Ya ben annemi özledim, sizi özledim, evimi özledim, sokağımı, mahallemi özledim. Ben oradaki kedileri bile özledim ya. Gelip bakacağım anneme. Benim annem değil mi canım? Benim annem.
Özledi evet, bahsediyordu. Gitsin.
Ya kızım tamam özledin de emin misin yani Kerem?
Şirkette beraberiz zaten.
He, siz karı koca ayrı yatmaya razısınız yani. Daha yeni evli değil misiniz siz?
<clears throat> Nazmiye tamam.
Vallahi bak biz abinle akşamı zor bulurduk ilk dört beş sene değil mi Rıza? <laughs> Yemeği erkenden yapardım ben, suyu da kaynatırdım. Abin de kahveyi erken kapatıp gelirdi.
Ya Nazmiye sırası mı şimdi?
Ay, tamam kalırım dedim, kalırım.
Ya evet kalsın kız ya, Allah Allah özlemiş işte. Kerem de izin veriyor. Bize ne oluyor ya? Tam karışmayın siz. Kalsın.
Değil mi Erkut? Ee, haklı.
He öyle olacak. Hadi işinize gücünüze. Size ne kadar meraklıymışsınız ya. İşinizden kaytarmaya. Ayşe bakacak bana o kadar.
Ay ay ay. Benim peri kızlarım ne yapıyormuş?
Ya erkenden gelmişsin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ay babası da Hülya ile Paris'e çiçek getirmiş.
Paris mi?
Samet, bak ben uzun zamandır böyle çocuğumuza isim düşünüyordum. İşte bu aralar şehir isimleri de çok revaçta. Paris geldi aklıma, kulağa da çok hoş geliyor. Ne dersin?
Güzel, güzel de ya bir kızcağız vardı böyle Paris diye çok olaylara karışmıştı. Yani magazinden biliyorum.
Ay Samet, o magazinci Paris, karıştırma onu şimdi. Sen Paris'e ne diyorsun ha?
E, ecnebi ismi. Ya bizden bir şey mi olsa?
Onu da düşündüm. İstanbul olabilir. Ya bak o da kulağa çok hoş geliyor. Ne diyorsun?
İstanbul. Biraz uzun sanki ya. Böyle kısa bir şey olsa.
Ay Samet, sana da isim beğendiremiyoruz ha.
Urfa. Nasıl kısa da?
Urfa. Ya olabilir. Ama sanki böyle kıza çok uymuyor Samet o da ya.
Evet.
Ne yapsak?
Ne yapsak? Aa! Biz Yelda ablaya söz vermiştik ya. Kızın ismini o koyacaktı.
Ay sen ciddi misin ya? Yok o unutmuştur o şimdiye kadar.
Ya olur mu Hülya'm? Biz herkesin içinde böyle ulu orta konuştuk, söz verdik. Ayıp olur şimdi.
Şöyle yapalım. Bir ismi Yelda abla koysun, öbürünü biz koyalım. Bitsin bu iş.
Olur olur. İki isimli. Biri senden, biri ondan.
Samet, bak gözünü seveyim başka kimseye söz verme. Üç isim koymak zorunda kalırız. Upuzun ismi olur yavrumuzun.
Yok yok sen merak etme.
Heh.
Ay canım benim.
Aşk olsun anne ya. Gitmiş söylemiş. Resmen tuzağa düşürdüler.
Yani tam kavuştuk derken şu başımıza gelene bak.
Olaysız günümüz de geçmiyor ki.
E ne yapacağız Kerem?
Ne yapacağız? Artık annelerimizi ikna edeceğiz.
Yani bence Yelda teyze ikna olsaydı şimdiye kadar çoktan olurdu.
Tamam, o zaman önce senin annenden başlarız.
Sen annemin inadını bilmiyorsun ki. Hem diyelim vazgeçirdik. Yani sorunumuz çözülmeyecek.
Ama işte şu an uzun vadeli bir plan yapamayız ya. Günü kurtarmamız lazım. Büyük bir oyuna başladık ve her şey patlamak üzere. O yüzden gidebildiği yere kadar.
Gerçekten her şey patladı patlayacak. Çok az kaldı.
Evet, patlamaması için uğraşacağız.
Hadi gidelim hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geçmiş olsun Rıza.
Rıza abi geçmiş olsun. Nesi varmış Melahat teyzemizin?
Yok önemli bir şey yokmuş. Öyle biraz tansiyon çıkma yapmış da atlattık çok şükür geçti.
Rıza abi! Rıza abi!
Yavaş oğlum ne oldu yine?
Aman her şeye dikkat etsin ha. Gece yine ev soyulmuş.
Lan bu iki oldu ha.
Kesin hırsızlar dadandı mahalleye.
Beyler gençleri duydunuz. Herkes gözünü kulağını dört açsın ha.
Uyanık olun abi.
Bir çare bulalım.
Abi nöbet falan tutalım ya.
Biz tutarız abi.
Ne yalan söyleyeyim birazcık üzüldüm. Ama yine de siz çağırınca hemen geldim.
Ee, bak bana gönül koyduğunun farkındayım. Ya, haklısın da. Yani haklıymışsın. Ceyda kaldığımız yerden devam. Ben aslında sana bunu söylemek için aradım. Kerem'le Ayşe beni kandırdı.
Yelda teyzeciğim, bakın benim size kırılmış olmam mümkün değil. Biz çok uzun süredir birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Biraz hayal kırıklığına uğradım sadece. Ayşe'nin gerçek yüzünü bilmenize rağmen nasıl vazgeçtiniz hiç anlayamadım. Gerçekten çok şaşırdım. Şimdi görüyorum biraz kalbiniz kırılmış. Buna üzüldüm. Ama gerçekleri sonunda fark etmenize de çok sevindim.
Neyse. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani aslında ben elimden geleni yaptım. Gerçekleri gidip Ayşe'nin annesine söyledim. Ama iyi bir haber, Melahat Hanım da bizim yanımızda.
Ah çok şaşırdım. Umursamayabilirdi.
Yo yo, o gururlu bir kadın. Yani tabii ki o da bir anne olarak benim gibi çok üzüldü. Kadının kalbine iniyordu neredeyse. Tansiyonu yükseldi.
Ne yapacağız peki?
Yani biliyorsun bu olaylar yüzünden Kerem'le az kalsın birbirimize giriyorduk. O yüzden ben bir süre geri çekilme kararı aldım.
Ama Yelda teyzeciğim, şimdi işler biraz sallanmaya, çatırdamaya başlamışken... yani vazgeçmemiz, geri çekilmemiz doğru mu? Üç koldan yüklensek daha iyi olmaz mı?
Bak bence sen de benim gibi yap, olur mu? Yani Kerem'le inatlaşmak yerine bırak Kerem aşık olduğu kadının ailesiyle muhatap olsun. Bizden değil onlardan soğusun.
Doğru söylüyorsunuz galiba. Yelda teyzeciğim, benim sizden öğrenecek hala çok şeyim varmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?